Bu yıl 23.sünü düzenlediğimiz geleneksel Evvel Temmuz Kültür ve Sanat Festivali'ni depremin tüm yıkıcı etkisi hala sürerken karşılıyoruz. Bu yıl bu festivalde Cem Erdost İleri,
Ela gözlüm kapı,
Hüsnü Arkan,
Kalbim,
İlkay Akkaya,
Gitme, dağlar öksüz,
Kardeş Türküler, Grup Abdal,
İstemem bağında,
Yeni Türkü,
Yıllardan sonra yollardan yepyeni türküler verdim.
Suavi, Şanışer ve Sokrat St gibi sanatçılarla
Amcaya telefonu göster cahil, bunlar saf değil sade acayip.
Seriyorum imparatoru yere, pes etmek yok, yasak onu demek.
Umudu yeniden yeşertiyoruz. Festivaldeki paneller ve konser detayları için bizi Evvel Temmuz Festivali Instagram hesabımızdan takip edin.